Dijitaller.com'dan herkese merhaba. Bugün çok önemli bir konuyu sizlere aktaracağız. Türk medyasında bir ilk haberini biz yapıyoruz. iPhone 8 üzerine birazcık konuşacağız.
Hatta bütün 8'le başlayan telefonlar olabilir.
Hepsiyle de olabilir.
Samsung S8, evet.
Çok enteresan bir ürün çünkü. Hüseyin, öncelikle nereden başlayalım?
Öncelikle telefonun bize gelen o mükemmel özelliklerini birer birer anlatmaya başlayabiliriz istersen.
Tamam, o zaman şöyle bir başlangıç yapayım. Biliyorsun Apple garajda kurulan bir firma. Steve Wozniak'la Steve Jobs'ın.
Ya evet, yani hatta ilk kurulduğunda bir tane ortakları vardı.
Evet.
Sonradan bu ortak işte dedi ya bu Apple tutmaz dedi. Gitti ayrıldı. İşte ondan sonra tabii herkes buna dalga geçti.
Tabii.
İşte lan şimdi o hissesi dursaydı şu an milyarderdi. İşte birkaç bin dolara falan satıyor. İşte böyle şeyler var. İşte ondan sonra Wozniak gidiyor başka yere işe giriyor. Sonra abi böyle işlemcilere böyle böyle bölüyorsun. Bu 4 çekirdek mesela 8 oluyor falan. Öyle yani çok güzel şeyler bekliyoruz.
O zaman en nihayetinde öyle bir işlemci koydular ki
Ya abi o işlemci nedir? O haber bir geldi.
nefes kesti.
Yani ya ben bak hayatımda bir telefonu böyle işlemci görmedim. Ve onun yanında RAM. RAM abi çok efsane bir teknoloji.
Abi öyle yani ben böyle bir RAM görmedim. Yani
Yani hem gerek Android gerek iOS hiç önemli değil abi.
inanamıyorum abi.
Çok iyi.
Yani
Ben daha güzel bir özellik söyleyeyim mi?
söyle abi.
Biliyorsun iPhone'da hani flash değişti. Öyle 4 tane flash LED'i var falan. Daha güzelini yapmışlar.
Yeni ver.
LED.
Sızdırdık. Sızdırdık ya.
LED bak LED flash'ı daha da güzel yapmışlar. Çünkü biliyorsun aydınlatmıyor.
Teknolojisini sızdırdık.
Yani biliyorsun abi o flash bak yani bunu takıyorsun iPhone'a, modüler olacak.
Abi. Türkiye'de ilk bizde.
Biliyorsun modüler çok önemli artık.
Evet, modüler olacak. Türkiye'de ilk bizde.
iPhone'da artık modüler. Bunu alıyorsun. Bunu zaten Samsung falan yapacak. Çünkü bunun üreticisi belli. Yani aynı kişi üretecek muhtemelen. Bunu takacaklar abi telefona. Böyle pıt tıtı pıt tıtı böyle diskotek. İşte güneş.
Gece deniz feneri olarak kullan abi.
Akşam güneş doğacak ya bunda senin hayatına.
İnanılmaz bir şey yapmışlar abi. Teknolojide son nokta.
Bunu böyle masaya koyalım.
Modülerlikte sınır yok. Önce ev şeyine bağlıyorsun, hattına bağlıyorsun telefonu.
Ya işte akıllı ev böyle başlıyor. Hani bu ampulü oraya takmışlar telefona. Bence aynı sonuçta.
İnanılmaz bir şey yani.
İşte diyorum ya gecelerin gündüz olacak.
Peki Hüseyin kamerası.
Ya abi o beni bitiren işte o nokta beni bitiren oydu.
Abi. Abi yani ben hani öyle bir montajlamışlar ki
Yani ya o telefon ya bu kadar olamaz. O kamera var ya. O kamera o telefonda sanki şey yani ayrı bir profesyonel makineyi takmışsın gibi ya.
gibi abi, bir de öyle bir megapikselle çekiyor ki
Ya o zaten hani sayılmıyor ya artık o artık bir şeylere geçmiş hani böyle iki hane yetmemiş oraya yani öyle dolmuş.
inanamıyorum ya. İnanamıyorum ya.
Teknoloji çok ilerledi Serhat yani
Ama bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim mi?
de.
Öyle bir renklerle geliyor ki.
Bak
Abi.
Ya bak, iPhone'u alıyorsun böyle.
Abi.
Bak iPhone'u böyle ters koyuyorsun. Şu kılıf var ya, ağlıyor. Renk ya, ben abi bu rengi nasıl kapatırım diye ağlıyor o kılıf ya.
İnanamıyorum. Abi yani kılıf yok. Telefonun deri atıyor telefon. Öyle söyleyeyim. Öyle özellikleri var.
Ya işte diyorum bu renk nasıl kapatılabilir kılıfla falan diye insan artık böyle elinde böyle gezdire gezdire gezecek. Yani şey yapmayacak böyle, hiç saklamayacak, böyle tutacaksın direkt aşık böyle. Hani gözler, hani şu emoji var ya kalp doğan gözlerinde, o gibi bir şey olacak yani bütün insanlar.
Tabii abi. Hatta bir şey diyeyim mi? Logo basmamışlar üstüne. Telefon direkt elma şeklinde. Isırık elma.
Bak onu ben de duydum.
Ya.
Ama biraz görüntüler bulanık gibi, ona ben tam güvenemiyorum.
Şimdi bir çıkar, biz onun sızdırmasını yaptık. Bir çıkar abi, bir görsün insanlar bir.
Yani şimdi biz biliyorsun Serhat, yani bunun haberi biz böyle çok doğru olmayan haberi yapmayız biliyorsun. Biz kesinlikle olmaz.
Bizde yalan haber olmaz.
O yüzden gittik fabrikadan çaldık ve
Biz öyle her medyaya benzemeyiz. Maket falan değil yani. Dümdüz.
işte bak çıkıyor.
Abi ben hazır değilim ya. Bir saniye.
Ya şimdi gözler kamaşmasın, çıkarmasam çıkarayım gel.
Bir saniye, bir saniye. Hüseyin öyle bir telefon çıkardı ki. Çıkar.
Ki evet ki bak o çok önemli.
Çıkar.
Çıkardı ki sonuna soru işareti.
Çıkar. 3 nokta falan böyle.
Çünkü 3 soru işareti daha, 2 tane soru işareti hatta bak çünkü o kadar önemli bir haber.
3 dakika. Çıkardığı telefonda merak uyandı.
Sonuçta ilk bize geldi haber.
Maketi de değil, orijinali.
Ya tabii canım, saçmalama, ne maketi.
Orijinal. Abi bizde yalan haber olmaz abi.
Ne maketi abi.
Ama bak detayları nasıl verdik?
Kılıf üreticisi ne maketisi.
Süper değil mi? Her şeyi anlattık. Kamerasını, işlemcisini.
Tabii. Bir bize danışmadıkları kaldı. O da bir sonraki bölümde şeyde bekliyorum ben. Modelde bekliyorum.
Şey var abi, bak ben size söylüyorum. Telefonu da gösterdik temizinden. Alınabilir. Ben hoşuma gitti. Ama pahalı. Apple.
Pahalı. Apple olmasa da pahalı.
Apple ya pahalı genelde. Pahalı. Bize gitmez.
Sonuçta yeni telefon hepimize hayırlı olsun. Alacaklar bize sormadan almayın.
Yani lütfen arkadaşlar.
Yani bizim tavsiyelerimizi dinlemeden kesinlikle almayın. Çünkü biliyorsun hani biz bu konuda uzmanız. Sizler değilsiniz.
Biz ürün inceleme konusunda çok iyiyiz. Bakın detayları nasıl aktardık.
Evet.
İşte modüler sızdırdık bile ya. Sizin için flash'ını sızdırdık abi.
Ampul söktük geldik ya. Çünkü basın yasağı telefonu, flaşının değil ki kardeşim.
Flash'ını söktük geldik yani.
Allah Allah.
Parçalarının değil yani.
Yani bu kadar basit. Beyin bedava.
Allah Allah. Temiz. Bir sonraki videomuzda işlemcisini sızdırıp böyle komple, tabii komple sızdıracağız hepsini.
Evet, o lehimleri söküp getirebiliriz. Şöyle.
En sonunda birleştiririz. Türkiye'de ilk biz yaptık olur. Süper.
Bak çok mantıklı. Bak hiç aklıma gelmedi.
Bedavaya bedava.
Ha,
Sonra bir de kırarız onları böyle birleştirip yakarız mangalda falan. Temiz.
aa, mangal çok güzel fikir. Gel mangala gidelim ya vallahi.
Mangalda yakarız abi. Mangal abi.
Gel mangala gidelim.